Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir çiçek serasındayım. Haziran ayında ve Temmuz ayında çiçek seralarında olan çiçekleri, bunların fiyatlarını ve fide çeşitlerini sizlere göstermek istiyorum. Evet, giriş kısmındayım. Çeşitli fideler var ve bu gördüğünüz fidelerin her biri iki T L'den satışa sunuluyor. Kedi tırnağı halk arasında arkadaşlar. Bakın Ege'de, Akdeniz'de, sıcak bölgelerde çok fazla olan bir çiçek çeşidi, çiçek türü. Bunlar da iki T L. Biraz ilerliyorum. Papatyaları görüyorsunuz arkadaşlar. Papatya fideleri. Bunlar da iki T L. Vapur dumanını şu anda görüyorsunuz. Mor, lila rengi çiçekleri var. Bunlar da iki T L'den satışa sunuluyor. Genelde benim bulunduğum yerde iki T L'den farklı yerlerde de olsa iki T L'den çiçek fideleri satışa sunuyor ya da iki buçuk T L'den, ama genelde iki T L'den çiçek fideleri satılıyor. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz harika çiçek petunyanın mini minyatür petunyaymış bu arkadaşlar. Minyatür petunya. Ben biraz karanfile benzettim ama karanfil değil. Minyatür petunya sarkım. Evet, bu da gördüğünüz sarı kız. Sarı sarı çiçekler açıyor bu. Bu da minyatür petunya. Hani oradaki görevli arkadaş böyle söyledi. Bu güzel harika serayı gezeceğiz. Çok güzel sarkım çiçekler var. Gördüğünüz sarkım çiçekler yukarıdakilerin her biri kırk T L. Şöyle genel bir görünümünü alayım. Evet arkadaşlar. Yaprak güzellerini görüyorsunuz. Yaprak güzelleri on T L'den satışa sunuluyor. Kimileri on beş T L büyük olanları. Çeşitli renk renk yaprak güzelleri. Fitonyaları görüyorsunuz. Fitonyalar da renk renk. Evet arkadaşlar, bu da telgraf çiçeğinin minyatür telgraf çiçeği. Bakın elimi koyuyorum. Küçücük minicik. Bu da mandevilla arkadaşlar. Bunun büyüğü yüz küsür civarında. Bir de küçük boyu var. Ve küpe çiçekleri. Buradaki küpe çiçekleri on beş T L. Sarkım olan var. Yukarı uzayan var. Renk renk açanlar. Katmerli. Bakın arkadaşlar katmerli. Hani katmerli olan küpeliler var.
Bu da açmak üzere. Bu sene ben çiçekçilerde çok fazla küpe çiçeği gördüm. Fidesini ya da büyümüş hali ya da sarkım olan, çok büyük olanları da çok gördüm. Bu sene küpe çiçeği çok fazla var. Bu gördüğünüz fidelerin her biri iki T L. Başka yerlerde iki buçuk T L olabiliyor. Farklı bir küpe çiçeği, katmerli. Bunların her, her birinin ismi var aslında. Ama ben bilmiyorum. Bu kırk T L arkadaşlar. Bu da sarı kız. Bunun ismini ben bilemedim. Evet, petunyaları görüyorsunuz yerde olanlar. Bu da küpe çiçeği çok güzel. En çok bunu sevdim arkadaşlar küpelilerden. Yandaki de farklı. Küpe çiçeği suyu çok seviyorlar ve dış mekanda çok güzel bakılabiliyorlar. Evin içinde ya da kuytu bir yerde küpelileri bakmamanız gerekiyor. Suyunu da ihmal etmemeniz gerekiyor. Aydınlık bir yer olacak. Evet, mine çiçekleri. Ben mine çiçeklerini çok seviyorum. Ve bugün ben buradan mine çiçeği aldım. Bunu bir tane aldım mesela bu renkten. Mine çiçeğinin yayılanlarından alırsanız ve dış mekanda yeri dikerseniz kısa bir sürede, e, o alanı doldurabiliyor. Bir tane bile alsanız dolduruyor. Ve bu mine çiçekleri kök kök olabiliyor. Birkaç kök olabiliyor. Dikerken onları da ayırabiliyorsunuz. Muhabbet begonyalarını görüyorsunuz. Evet, muhabbet begonyası da ben bugün aldım. Bunları soğuktan korursanız yıl boyu çiçekli kalabiliyor. Çok boy vermiyor. Sürekli çiçek açmasıyla, e, önemi. Sürekli çiçek açıyor arkadaşlar. Boylanmasını düşünmeyin. Evet, sukulentleri görüyorsunuz. Çeşitli sukulentler. Ben şu anda fiyatlarını hatırlamıyorum ama on T L diye hatırlıyorum. Emin olamadım. Katmerli muhabbet begonyasını görüyorsunuz. Bunlar da on beş T L diye hatırlıyorum. Bunlar zor bulunabiliyor. Çok fazla gelmeyebiliyor. Muhabbet begonyalarının katmerli olanları. Evet, biraz daha ilerliyorum. Pitonyaları görüyorsunuz. Renk renk pitonyalar. Petunyaları görüyorsunuz. Böyle bir poşet, e, gibi bir şey var. Hani onlara dikebiliyorlar ve onu asabiliyorlar. Satılabiliyor o. Yine sukulentler. Evet, yaprak güzeli çeşidini görüyorsunuz. Bu on T L. Bunun rengi bu arkadaşlar. Farklı bir renkte açmıyor. Yaprak güzellerini çok güneşe koyarsanız yanarlar. Az güneşte koyarsanız rengini alamazlar. Bu da farklı bir küpeli. Çok uzamış ve çok küpe açmış. Bunları henüz asmamışlar anladığım kadarıyla.
Evet, benim yerimde olmak isteyen çok kişi vardır. Bu, bu gibi yerleri gezmek isteyen. Çok güzel burası arkadaşlar. Evet, yine sukulent çeşitlerini, sukulent aranjmanlarını görüyorsunuz. Evet, tespih çiçeğini görüyorsunuz şu anda. Sukulent. Ve kaktüsleri görüyorsunuz. Bunlar yanılmıyorsam kırk ya da elli T L civarındaydı. Şu anda emin olamadım. Büyük kaktüsleri genellikle elli T L'ye satıyorlar. Çeşit çeşit kaktüsler. Bunlar küçük küçük aranjmanlar yapmışlar. Bu da farklı bir tür kaktüs. Rengi farklı. Evet, cam güzellerini görüyorsunuz. Sardunyaları görüyorsunuz. Sardunyalar on beş T L. Ben bu sene sardunyaları birçok yerde on beş T L olarak gördüm. Bunlar bodur sardunya. Çok fazla boy vermiyorlar ama sürekli çiçek açıyorlar. Yine petunyaları görüyorsunuz. Ve bodrum papatyaları. Bu sene bodrum papatyalarını da çok gördüm. Hani sık sık hani belli bir dönem gelip biten bir tür olarak görmedim. Birçok çiçekçide satıldı. Bunlar da on beş T L. Evet, büyük sukulentler. Bunlar çiçek de açtılar. Sukulentler güneşi seviyorlar. Suyu kaktüslere nazaran bir tık daha fazla seviyorlar. Eğer aydınlık bir yere, güneş alan bir yere koyarsanız renklerini alıyorlar ve çiçek açıyorlar. Pitonyaları görüyorsunuz. Bakın. Evet, gazanyaları görüyorsunuz arkadaşlar. Ve gazanya aldım ben. Bu gördüğünüz beş tane gazanyayı aldım. Pembe diye aldım ama bir tanesi pembe çıktı. Dördü, dördü kırmızı çıktı. Evet, sera gezimi burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.